E Medet hani nerede bizim çocuklar?
E abi erken daha. Normalde biz ondan aşağıya gelmeyiz ki.
Medet, bir çay kap be.
Ha. Ah, tamam.
Haydi. Şansımı seveyim ya. Eller havaya, eller havaya, eller havaya, eller havaya.
Kimsin lan sen, manyak mısın?
Aa, dayı beni hatırlamadın mı? Daha geçen gün kafamı suya sokup sokup çıkarıyordun.
Ne yapıyorsun?
Ha, ha. Şimdi üstünde ne varsa çıkar da masaya koy. Hadi! Ulan dedim var ya. Uzak atış dedim. Senden önce adamların gelir dedim. E malum sana ulaşmak zor. Sonra dedim ki... Ulan ben zaten ölmüşüm. Yapalım gitsin. Ha? Ne güzel yaptım. Şimdi birinizi aldım. Sıra diğerinde. Harbiden lan. Nerede senin diğeri? Ha?
İçeride mi içelim dışarıda mı abi? Dışarıda hava çok güzel.
Ha Medet, içeriz bir ara dışarıda.
Abim, sen hiç zahmet etme. Sen şimdi elindekileri koy. Fırla git bana yamacı çağır. Hadi hadi.
Tamam. İçersiniz belki sıcak sıcak.
Haydi haydi.
Allah!
Abi ben onu dün gece eğlenceye çağırdıydım. Babam hasret gidelim dedi, gelmedi. E sabah da haberini aldık.
Ulan Cumali. Ulan Cumali.
Gerçekten ya. Nerede şimdi çocuk? Sıkıntı da orada abi. Arıyorum arıyorum açmıyor. Dün gece bizimkilerden malzeme almış. Daha önce getirdiydim ben onu çukura. Tanımış bizimkiler, söylediler bana. Ne almış? Ne almamış ki abi? Her şeyi almış. E bir yerde baktığında adam haklı yani. Benim de babamı öldürseler ben de adamın...
Of becele sunum ya. Vallahi kusuruma bakma kardeşim benim. Ben onu demek istemedim, biliyorum beni. Sıkıntı yok.
Abi, acil bir durum var.
Efendim?
Yamaç Bey selamlar. Ezgi ben. Sena Hanım'ın doktoru.
Ee, Ezgi Hanım, ben sizi daha sonra arasam olur mu? Şu an tam bir mevzunun ortasındayım.
Olur tabii.
Baba, sen gelme.
Bir konuşsaydım oğlum.
Biz bir bakalım. Halledemeyeceğimiz bir şey olursa sana geliriz. Tamam? Kemal, sen babanın yanındasın. Tamam çocuklar, hadi. Oğlum gelmeyin dedim.
Hiç kusura bakma abi, ben geliyorum.
Of. Tamam, buraya kadar. Sen de Medet. Abi. Sen de Medet.
Abim. He? Hoş geldin. Biz de tam senden bahsediyorduk.
Ne oluyor oğlum?
Aa, senin haberin yok mu? Benim babam öldü abi. Hem de yanımda. Nurhan de Cumali abinin selamı var dedi. Hani sizin abiniz var ya Cumali.
Vallahi benim bir alakam yok.
Nasıl yok? Sen Vartolu'sun ya. Kemal'in bana sürekli anlattığı Vartolu. Senin baban İdris Koçovalı değil mi?
Ya o mevzu karışık.
Lan nasıl karışık? Başlayacağım sizin ailenizden de sizden de. Kalk! Kalk! Sen de çıkar üstüne ne varsa.
Oğlum ne yapıyoruz ya?
Çıkar!
Çık dışarı.
Çık! Çık! Sen de. Yürü! Sen kop. Kop! Uza! Uza! Oğlum Cem delirme lan, kendine gel!
Kemal dur. Sakin.
Oo babam! Sen de mi buradaydın? Güzel güzel. Çok güzel. Bak bak son kez bak. Son kez bak. İyice bak bunların sıfatına. Şu senin oğlan var ya, benim babamı öldürdü. Şimdi ben de senin oğullarını öldüreceğim. Hadi son kez bak da bizim gitmemiz lazım. Binin arabaya. Bin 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 bin.
Bin bin.
Baba Salim çek.
Kemal! Baba böyle gönderelim mi?
Sakin ol.
Vartolu bir şey soracağım. Sende kaç tane var bunlardan?
Vallahi evin altında garajda üç dört tane daha var. Çalınıyor biliyor musun? Hırsızlık yapılıyor, silah satılıyor, ince bağlar koparılıyor.
Ha. Yalnız kıskanmıyor değilim.
Nazar etme ne olur, çalış senin de olur.
Ha yok, arabanı değil, ortaklarını.
Ha.
Keşke benim de böyle ortaklarım olsa.
E biraderinden iste. Bu da sana alsın.
Senin de kardeşin Vartolu. Öyle değil mi?
Benim kardeşim olsa, yanımda dursa, sen şu anda şehir şehir dolaşıyordun. Turne hesabı. Rock and roll konseri vermek için.